Transfer iddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Transfer videolarımıza 5 gün gibi kocaman bir ara vermiştik. Şimdi yeniden karşınızdayım. Son günlerin transfer iddialarına hemen geçeceğiz. Ancak geçmeden önce sizden çok küçük bir ricam var. Hala aramıza katılmadıysanız abone olarak aramıza katılabilir ve bu sayede 100.000 abone olma yolunda bize destek vermiş olursunuz. Ayrıca abone olarak kanalımıza devam eden 100.000 abone özel çekilişimize katılabilirsiniz. Tek yapmanız gereken birkaç saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olmak. Şimdi sizi son günlerin transfer iddialarıyla baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler. Geleceğini henüz netleştirememiş olan Ronaldo için Napoli iddiası var. İtalyan basınından Corriere dello Sport'un haberine göre Ronaldo'nun menajeri Jorge Mendes, Cristiano Ronaldo'yu Napoli'ye önerdi. Eğer Ronaldo Napoli'ye giderse Napoli'nin santraforu Victor Osimhen'in Manu'ya gitme ihtimali doğabilir. Napoli Osimhen'i 75 milyon euroya almıştı. Ronaldo artı yüksek bir bonservis bedeli karşılığında gitmesine izin verebilirler. Koskoca Ronaldo Osimhen için takasta kullanılan bir oyuncu olabilir. Ligimizden Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da ilgilendiği Andrea Belotti Roma'ya transfer oluyor. Kulüplerimizden bir kamyon dolusu para istiyordu. Roma'da yılda 2,8 milyon euro kazanacak. İtalya'da kalmak için elinden geleni yaptı ve sonunda başardı. Ligimizden birçok tanıdık futbolcuyu transfer eden Hull City şimdi bonservisi elinde olan Sofyan Feghouli ile ilgileniyor. 2 yıllık kontrat teklifinde bulundular. Şu anda olma ihtimali var gibi görünüyor ama beklemek lazım. Real Madrid'den Casemiro'yu alan Manchester United, Real'den bir orta saha oyuncusunu daha almak istiyordu. Federico Valverde için 76 milyon sterlin yani 90 milyon euro teklif ettiler ancak Real Madrid bunu kabul etmedi. Manu Newcastle United'dan da Allan Saint-Maximin'le ilgileniyordu. Newcastle'ın yeni sahiplerinin en iyi oyuncularından birini vereceğini sanmıyorum ama ilerleyen günlerde bir teklif yapılacak. Bu arada Newcastle'ın dönüşümünden bahsetmişken onlar da artık kamyon dolusu para harcamaya başlıyorlar. Real Sociedad'ın 22 yaşındaki İsveçli santraforu Alexander Isak için 70 milyon euro teklif ettiler. Real Sociedad yönetimi normalde satmaya sıcak bakmıyordu ama göndermeyi kabul ettiler. Bu arada sonraki satıştan %10 da pay hakları var. Videomuzun geride kalan kısmında Manu'da gelebilecek futbolculardan bahsettik ama teklif gelen futbolcular da var. Bunlardan birisi de Marcus Rashford. Marcus Rashford'la Paris ilgileniyordu ama Rashford kendimi %100 buraya adadım. Bu konu benim için tartışmaya kapalı diyerek gitmeyeceğini söyledi. Elindeki forvetlerden Werner'i Leipzig'e, Lukaku'yu Inter'e gönderen Chelsea yana yana forvet arıyor. Daha önce Chelsea'nin hocası Tuchel'in Aubameyang'ı istediğinden bahsetmiştim. Chelsea nihayet resmi teklifini götürdü. Chelsea 15 milyon euro teklif etti ama Barça 25 milyon euro istiyor. Galatasaray'da santrafor transferi için şu anda gündemde olan iki isim var. Shamar Nicholson ve Mauro İcardi. Galatasaray yönetimi Icardi'yi transfer etmek için uğraşırken teknik direktör Okan Buruk Shamar Nicholson'u istiyor. Ama son günlerde yapılan görüşmelerde İcardi konusunda son noktaya gelindi. Transfer bitmek üzere. Galatasaray yönetimi Şampiyonlar Ligi kura çekimi için İstanbul'a gelen Paris Saint-Germain yönetimiyle birebir görüştü. Galatasaray'ın hedefi sadece Icardi'yi almak değil, Paris Saint-Germain'le iyi ilişkiler kurabilme adına farklı konularda görüşüldü. Paris Saint-Germain yönetimi de Galatasaray'ın bu tavrından memnun kaldı. İcardi konusuna dönecek olursak da İcardi bitmiş gibi görünüyor. Galatasaray Icardi'yi bir yıllığına kiralayacak. Icardi'nin maaşı 8 milyon euro.
Galatasaray bunun yarısını ya da yarısından daha azını karşılayacak. Menajeri ve eşi olan Wanda Nara'ya da 1 milyon euro komisyon ödenecek. Kiralama bedeli yok. Galatasaray ayrıca Marsilya'dan da Cengiz Ünder'i kiralamak istiyor. Geçtiğimiz hafta oynanan Fransa Ligi maçında teknik direktör Igor Tudor, Cengiz'i 69'da oyuna alıp 84'te çıkarmıştı. Zaten araları iyi olmayan bu ikilinin arası tamamen bozuldu. Galatasaray Cengiz'in kadroda düşünülmeme ihtimalinden dolayı bu transferi bir fırsat transferi olarak görüyor. Kiralamaya çalışıyorlar. Patrick Van Aanholt'un performansından memnun kalmayan ve teklif gelmesi halinde gidişine izin verecek olan Galatasaray sol beke de yıldız düşünüyor. Galatasaray Tottenham'da forma şansı bulamayan İspanyol sol bek Sergio Reguilon'la ilgileniyor. Reguilon Real'in altyapısından yetişmiş ve kiralık gittiği Sevilla'da çıkış yakalamasının ardından 30 milyon euroya Tottenham'a gönderilmişti. Şu anda güncel piyasa değeri 25 milyon euro olan oyuncu forma şansı bulamıyor. Galatasaray oyuncuyu kiralamak istiyor. Galatasaray'da gelecek sezon planlarında önemli bir yeri olmayan Cicaldau'ya birçok talip var. Ligimizden Sivasspor, Fransa'dan Nantes, Arap Yarımadası'ndan ve ülkesi Romanya'dan isteyen takımlar var. Şu anda en ciddi talibi Birleşik Arap Emirlikleri takımı Al Kalba. Rumen oyuncunun menajeri İstanbul'da ve satın alma opsiyonlu kiralık gönderilmesi için görüşmeler yapılıyor. Oyuncu bu akşam Dubai'ye gidecek. Fenerbahçe'nin uzun zamandır almaya çalıştığı Maxi Gomez konusunda gelişmeler var ama bu gelişmeler transferin bitmesini sağlar mı bilemiyorum. Fenerbahçe 7 milyon euroluk resmi teklifini yapmıştı. Bunun üzerine Valencia alıcı çıkmayınca 12 milyon euroluk talebinde indirim yapabileceklerini söyledi. Buna rağmen Fenerbahçe 7 milyon euronun üzerine çıkmıyor. Fenerbahçe'nin hedefi maksimum 8 milyon euroya bu transferi bitirmek. Zaten Fenerbahçe oyuncuyla anlaştı. Oyuncu tarafında bir sıkıntı yok. Valencia'nın isteklerini aşağı çekmesi bekleniyor. Eğer Valencia kadrosuna katmaya çalıştığı Edinson Cavani transferini bitirebilirse Maxi Gomez daha da gözden düşecek. Fenerbahçe bu yüzden transferin son günlerini bekliyor. Daha ucuza alınabilir. Fenerbahçe'de Attila Szalai Zenit'e gidiyor. Zenit son olarak 15 milyon euro net bonservis olmak üzere bonuslarla birlikte 20 milyon euroya yakın bir teklif sundu. Szalai ilk başta Rusya'ya gitmek istemiyordu ama şu anda daha sıcak bakıyor. Fenerbahçe'de göndermeyi mantıklı buluyor. Fenerbahçe'de talibi olan diğer bir futbolcu da Miha Zajc. Miha Zajc için Kulüp Brugge fiyat sordu. Fenerbahçe daha önce 7 milyon euro gelir bekliyordu. Şu anda daha fazla bekliyor olabilirler. Fenerbahçe'de yedek golcü Serdar Dursun'a da bir kiralama teklifi geldi. Fenerbahçe oyuncusunu kiralık vermek istemediği için bu teklifi kabul etmedi. Fenerbahçe eğer bonservisine talip olan bir takım olursa en az 4 milyon euro gelir bekliyor. Bir yandan geleceğe de yatırım yapmak isteyen Fenerbahçe, Bordeaux'un 20 yaşındaki sol kanat oyuncusu Dilan Bakwa ile ilgileniyor. Güncel piyasa değeri 400 bin euro olan Bakwa bu sezon takımının oynadığı 4 maça ilk 11'de başladı. Bir de golü var. Beşiktaş uzun zamandır konuşulan Dele Alli transferini nihayet açıkladı. Dele Alli'yi getirmenin çok büyük bir iş olmasının yanı sıra oyuncunun maliyeti de gerçekten çok uygun. Herhangi bir kiralama bedeli ödenmezken maaşı sadece 2.2 milyon euro. Maç başı da maksimum 10 bin euro olmak üzere bonusları var. Ayrıca Beşiktaş oyuncunun bonservisini Ocak'ta alırsa 6, yıl sonunda alırsa 8 milyon euroluk satın alma hakları bulunuyor.
Beşiktaş'ın Premier Lig'den kiralayacağı diğer bir futbolcu da Bournemouth forması giyen Siriki Dembele. Bu transfer de bitme aşamasına geldi. Beşiktaş oyuncuyla ve kulübüyle kiralık transferi için anlaşmaya vardı. Kulüpler son olarak satın alma opsiyonu üzerinde görüşüyorlar. Satın alma opsiyonu da 2,5-3 milyon euro civarında olur. Beşiktaş stopere de ligimizde iki dönem Galatasaray'da kiralık olarak oynayan Jason Denayer ile ilgileniyor. Jason Denayer bonservisini elinde bulundurduğu için bir süre daha yüksek yıllık ücret ve imza parası istemeye devam edecektir. Belki sonra inadı kırılır. Beşiktaş'ın transfer etmek istediği diğer bir stoper de Daniel Loncar. Güncel piyasa değeri 1,5 milyon euro olan Hırvat stoper ülkesinin takımlarından Osijek forması giyiyor. Bu arada 25 yaşındaki oyuncuyla ligimizden Kasımpaşa'da ilgileniyor. Henüz iki takımımız da transferi bitiremediler. Görüşmeler devam ediyor. Everton'dan Dele Alli'yi kiralayan Beşiktaş'ın ardından Trabzonspor da Everton'dan Gbamin'i kiraladı. Trabzonspor oyuncuyu bedelsiz bir şekilde kiraladı. Maaşının tamamı Trabzonspor tarafından karşılanacak, satın alma opsiyonuysa yok. Anthony Nwakaeme Trabzonspor'la kontratının bitmesinin ardından istediği yıllık ücreti alamayınca takımdan ayrıldığını açıklamıştı. Bir süre daha takım bulamayınca Galatasaray ve Trabzonspor'la ismi anıldı ancak takımlarımızdan da istediği teklifleri alamadı. Bunun üzerine Nwakaeme Arabistan'a gitme kararı alarak Al Faha'ya transfer oldu. Trabzonspor kendi altyapısından yetiştirdiği ve büyük kar ederek sattığı Yusuf Yazıcı'yı tekrar kiralıyor. Trabzonspor hem oyuncunun kendisiyle hem de Lille kiralık transferi konusunda anlaşmaya vardı. Yusuf Yazıcı'ya İtalya, Almanya ve Rusya'dan teklifler vardı ama Trabzonspor'a tekrar dönmeyi tercih etti. Bu oyunculara ek olarak bir de yedek santrafor transfer etmek isteyen Trabzonspor, Groningen'in genç santraforu Jörgen Strand Larsen'le ilgileniyor. 22 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri 6 milyon euro. Oyuncu 1.93 boyunda ve şu ana kadar bu sezon çıktığı 3 maçta 1 gol 1 asistle oynuyor. Evet, bugünlük transfer iddialarımızın sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.